Şimdi tarihte bir yolculuğa çıkacağız. 16. yüzyıldan bu yana İstanbul Sultanahmet'te hizmet veren tarihi tapu binasını sizlere tanıtacağız.
Tarihin içinden de bu hafta Sultanahmet Meydanı'nda çok özel bir binaya konuk oluyoruz. Bu görkemli bina tarihimizde çok önemli bir yere sahip. 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun Viyana önlerinden Hazar Denizi'ne, Kırım'dan Yemen'e kadar yayıldığı tüm coğrafyanın tapu kayıtları işte burada, Defteri Hakani Nezaretinde, yani Tapu Kadastro'dan sorumlu Devlet Bakanlığı'nda muhafaza edilmiş. İki asıra dayanan ömrüyle bu tarihi bina günümüzde de Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğü olarak hizmet vermeye devam ediyor.
17. yüzyılın ortalarından itibaren Divan-ı Hümayun önemini kaybederek sadece elçilerin karşılandığı sembolik bir mekana dönüşmesiyle birlikte devletin idari merkezi de Bab-ı Ali'ye kaymıştır. Başta sadrazamlık olmak üzere çoğu devlet kurumu Bab-ı Ali tarafına taşınırken defterhane 18. yüzyıla kadar Topkapı Sarayı'nın içinde tutulmuştur. 18. yüzyılda sarayın dışına çıkan defterhane, İbrahim Paşa Sarayı'nın birinci avlusuna inşa edilmiştir. 1871 yılında defter emirliğinin nazırlığa dönüştürülmesinin ardından yeni bir nezaret binası ihtiyacı duyulmuş ve bu binanın da eski defterhanenin bulunduğu yere inşa edilmesi kararlaştırılmış. Defteri Hakani Nezaretinin ikinci bölümü olarak 1910 yılında inşa edilen binanın mimarı Mehmet Vedat Tek Efendi'dir. Binanın giriş kapısı üzerine kazınmış halde imzası görülebilir. Osmanlı Türkçesiyle Mimar Vedat Mehmet 1326 Miladi 1910 yazmaktadır.
Cephesinde bulunan çini süslemeler, kavisli kapı ve pencere kemerleri, geniş saçakları, belirginleştirilmiş köşe kısımlarıyla büyük kütlesiyle dikkatleri kolaylıkla üzerine çekmektedir. Binanın giriş kapısındaki kitabede Defteri Hakani Nezareti 1326 ibaresi yazılıdır. Mülkiyeti maliye hazinesine ait olan bina, bugün inşa amacına da uygun olarak Tapu ve Kadastro İstanbul Bölge Müdürlüğü olarak hizmet vermeye devam etmektedir.
Şu anda asırlık tapu kayıtlarının tutulduğu arşiv bölümündeyiz. Burası adeta bir labirent gibi. Bu arşivde 7000'e yakın defter, 17 milyona yakın değerli evrak bulunuyor. Gelin isterseniz bu tarihi tapulardan birkaç tanesini birlikte görelim. Arşiv bölümündeki gezimiz sürerken gördüğümüz her şeyle buraya olan hayranlığımız bir kat daha artıyor. Şu anda uzman arkadaşımın üzerinde çalıştığı defter, asırlık kayıtların tutulduğu bir defter. Ama ben size daha özel bir şey göstermek istiyorum. Elimde tuttuğum belge yaklaşık 2 asırlık tapu evrakları.
Bu tarihi binada gezerken karşınıza sizden Fatiha bekleyen bir mezar çıkacak. O bildiğimiz ihtişamlı Osmanlı türbelerinden biri değil. Burada yatan zat bir devlet adamıdır, bir devlet memurudur. Başından geçen hikaye o kadar ilginçtir ki günümüze de halen ışık tutmaktadır. Hakkın hatırı mı, padişahın hatırı mı diye sorsalar ne cevap verirdik? İşte bu sorunun cevabını bu hikayede bulacaksınız.
Tarihi binanın ikinci katından çıkılan küçük bir avluda bulunan mezar, Defter Emini Server Dede'ye aittir. 1748 tarihli mezar taşının üzerinde ser verip sır vermeyen Server Dede, davasına ve sırrına sahip çıkıp bu uğurda öldüğü için Defteri Hakani binasının avlusuna gömülmüştür yazılıdır.
Sultan 1. Mahmut döneminde defter emini olarak görev yapan Server Efendi, mesleğe bağlılığı ve dürüst kişiliğiyle tanınan bir devlet adamıdır. Bir gece yarısı sarayda Anadolu'daki iki kasaba arasında kalan bir mera yüzünden çıkan itilafı çözmeye çalışan padişah, bu arazilerle ilgili kayıtların saraya getirilmesini emreder. Kayıtları almak üzere defterhaneye gelen görevliler ummadıkları bir cevapla karşılaşır. Defter emini Server Efendi görevlilere Fatih Sultan Mehmet Han'ın kanununa göre defterhaneden gece yarısı defter çıkarılması men edilmiştir. Hünkârım beni af buyursunlar, bu defterleri size veremem diyerek onları geri gönderir. Kendi emrine karşı gelindiğini düşünen Sultan 1. Mahmut derhal Server Efendi'nin idam edilmesini emreder. Ertesi sabah Sadrazam padişaha Server Efendi'nin haklı olduğunu, gerçekten böyle bir kanun olduğunu söyleyince Sultan 1. Mahmut bir ferman göndererek idamın durdurulmasını emreder. Ancak çok geç kalınmıştır. Server Efendi sabah erken saatlerde evinden alınarak at meydanına getirilmiş ve kellesi vurulmuştur. İdamın gerçekleştiğini öğrenen Sultan 1. Mahmut bu duruma çok üzülür ve görevine bağlılığı nedeniyle canından olan bu zatın çalıştığı yere yani defterhaneye gömülmesini emreder. Emir yerine getirilir. Server Efendi defterhanenin avlusuna gömülür. O günden sonra Server Efendi Server Dede olmuş, memurların piri olarak kabul edilmiş, mezarı da türbe hürmeti görmüştür.
Osmanlı döneminde tasavvufa dayalı bir meslek örgütlenmesi olan ahiliye göre her mesleğin bir piri vardı. Server Dede de tapu memurlarının piriydi. Mesleğe yeni başlayan memurlar ilk iş olarak Server Dede'nin mezarını ziyaret eder ve onun hikayesinden ders çıkararak dua eder ve göreve başlarlardı. Osmanlı'dan günümüze kadar burada muhafaza edilen asırlık defter ve tapuların nasıl korundukları ve onlar için harcanan emek takdiri hak ediyor. Burada tapu ve kadastronun tarihi gelişimini görmek mümkün. İşte içinde birbirinden değerli hazineler saklayan, ilginç öyküleri olan bu tarihi bina artık Kültür Bakanlığı'na tahsis edildi. Bu asırlık binada hem Ayasofya'dan çıkan ikona ve kilise eşyaları koleksiyonu hem de İslami dönem koleksiyonu gibi birçok hazine değerimiz sergilenecek. Sultanahmet Meydanı'ndaki bu görkemli bina tarihe ev sahipliği yapmaya devam edecek.